Numaralar yirmi iki yirmi iki, ikisi de Resul. Evet, mücadele başladı. Eserspor, Başkent Fatih. İki takıma da başarılar diliyoruz. İlk maçta zorlu maç olduğunu öğrendik. dört ikilik Eserspor'un e, galibiyetiyle sonuçlanan maç. İki takımın da zorlu bir maçı. Maçta da gol pozisyonu bol. Golleri de bol. Kaliteli bir maç izleme dileğimiz, arzumuz var bakalım. Öncelikle sahada centilmence mücadele. Onun da olacağına inanıyorum. Yeşil formalı, yeşil siyah formalı takım Eserspor. Ev sahibi mi diyeyim artık bilmiyorum. Ev sahibi kimin?
Başkent.
Şu an Başkent Fatih mi ev sahibi?
Evet, ev sahibi Başkent.
Ha. Ta en uzaklardan ama Başkent ev sahibi ha. O da enteresan. Faul var orada. Şimdi faul atışını Başkent Fatih kullanacak. Günün ilk maçında ilk yarısı sıfır sıfır biten maçta Sincan Ankaraspor iki sıfır galip geldi. dokuzda dokuz yaptı bugünkü maçla. Keçiören Bağlum karşısında ikinci yarı özellikle etkin futboluyla. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına gönderildi.
Yedi bırakma yedi. Sok şu ayağını. Aferin Berat.
Evet.
Aferin Berat.
Aç.
Attı attı attı.
Bu işte. Aferin oğlum be. Aferin bu işte be.
Bir gol.
Aferin oğlum. Aferin bu.
bir sıfır öne geçti.
Aferin aferin.
Kaleciden bu taraftaydı.
Aferin. Tamam gel. Gel gel gel.
Güzel nefis bir gol oldu gerçekten.
Hadi sakin, daha sakin.
bir sıfır öne geçti Başkent Fatih.
Bozmadan bozma.
Alırsın, alırsın, alırsın bas. Alırsın hadi. Hadi be. Hadi lan. Lan düşür.
Hadi be.
Aferin.
Yapma orada.
Aha.
Gol lan.
Oradan o
Gol.
Bravo.
direkten, evet.
Yasin güzel oğlum.
Müthiş bir vuruş gerçekten.
Aferin Yasin.
Harika bir vuruş. Arkadaşlarını kutluyor. Süper bir vuruş. Direkten out'a gitti.
Aferin lan iki. Helal lan sana.
Aferin helal olsun oğlum be.
Helal sana lan.
Helal hadi. Kes şunu.
Çok iyi.
Hadi be. Geçmedi.
İleride kafayı vurdu.
Dışa dışa.
Vuruş.
Çok güzel oğlum.
Korner.
Hadi kaç. Korner at, korner at.
Korner, korner, korner.
Şu vuruş. Başkent Fatih kullanacak bir sıfır.
Encü.
Kim kullanıyor? Bura mı?
Yayda.
Buraya yayda.
bir sıfırlık üstünlüğü var Başkent Fatih'in.
Attı lan.
Aha. Aferin Umut. Aha.
Hadi Umut.
Çak.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Yapıştır.
Bravo.
Bravo. Tamam tamam.
Olacak, olacak, olacak,
Hadi. Tek vur, tek vur, tek vur, tek vur.
Aferin Aferin oğlum.
Bravo sana be. Bravo Yasin. Tura hadi devam Tura. Canavar gibi lan düşüyor kalkıyor. Helal olsun. Gitti oğlum gitti. Ters gitti. At artık ya.
Offside.
Yok yok.
Be, offside ya, offside, offside, offside.
Tamam güzel.
Güzel.
Ben yanında.
Güzel.
Sağa gitti. Devam, devam.
Gel var hoca, gel var. Kes.
Çok iyi be, çok iyi be.
Aferin be. Hadi be. Orayı açma.
Güzel, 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 güzel. Oyunu açtı, güzel. Güzel, güzel.
Ortala. Arkanda geldi. Kim attı lan?
Lan.
Samet.
Encü'ye güvenelim.
Arkaya bak. Arkayı tut, arkayı. En arkayı tut. Aha. Aferin, güzel.
Köşe vuruşu kullanacak Eserspor. Evet, ceza sahasında bir tartışma, tartışma var. Hakem onların yanına gitti. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. bir sıfır üstünlüğü var Başkent Fatih'in. Orta kafa vuruşu ön direkte.
Şimdi sakin. Ya
Sahadaki mücadele korakor mücadele.
Hadi Samet.
Evet.
Aferin be. Aferin oğlum, aferin.
Çok iyi çocuklar, çok iyi hadi.
Al gayret.
Vuruş oldu.
Dışarıda ya. Dışarıda dışarıda.
Dışarıda dışarıda evet gol değil.
Out out.
Gol değil, gol değil, out.
Bas!
Aferin oğlum.
Güzel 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 hadi.
Arif.
Oğlum her topu alıp gidemezsin ya.
Hadi Arif, hadi Arif.
Hadi be.
Ah be Arif.
Tek top. Aferin oğlum.
Bravo sana. Devam bas.
Ah!
Yok el yok, devam. Tek vur. Bravo Elci be, bravo.
Aferin lan. Aferin lan. Aferin oğlum.
Bravo Yasin. Çek.
Ya bu kadar basit topu ayağının yanına nasıl
Orta iyi noktaya.
Sakin sağ.
Sanattan önce kaleci arkasına.
Bravo. Sekiz git.
Hadi oğlum sekiz, hadi devam sen de.
Aferin sana.
Aferin oğlum işte bu işte bir daha bir daha.
Aferin. Baba gir içeri.
İçeri kıvrıl kıvrıl.
Kurtunda bir şey demeyin.
O ne ya? O ne ya? Berat sen de
Berat hadi oğlum yersin onu.
Basma birden, birden basma.
Hadi aslanım be.
Aferin.
Aferin Mert, aferin.
Sadece duvar.
Aferin oğlum.
Aferin. Duvar ol yeter.
Arkaya. Harikasınız hadi.
Mükemmel hadi.
Haydi yerleş gel.
Korner, korner, korner.
Yerleş oğlum hadi tamam.
Korner.
Korner.
Gel.
Köşe vuruşu. Başkent Fatih kullanıyor.
Hadi iki ya, hadi iki atın da.
Hadi oğlum iki olsun.
Hareket oğlum.
İyi kafa vur Yasin. Sen de bu top.
Bitti.
Attı lan. Hadi be.
Hadi be.
Aha. Aha.
Hadi.
Vur.
Allah boş vuruş ve gol.
Gol!
Vuruş ve gol. iki sıfır.
Bravo, bravo.
iki sıfır oldu.
Aferin sana.
Evet, Başkent Fatih iki sıfır öne geçti.
Yasin.
İşte bu. Aferin hadi.
Golü kim gol golü kim attı?
Aferin oğlum aferin hadi.
Yasin altı numara.
Yasin. İlk golü
Alperen on numara.
Alperen ve Yasin'in attığı gollerle iki sıfır önde Başkent Fatih.
Hadi biraz.
Bir şey yok baba. Hadi lan Tuğra.
Evet, serbest vuruş iki sıfır önde olan takım Başkent Fatih serbest vuruş kullanacak. Ceza sahasının beş altı metre uzağından.
İki stoper de oturdu bizim ya. Birbirlerine iyi konuşuyorlar. Tomay mı atıyor? Hadi bakalım.
Hadi bu oğlum be. Olsun bu.
Hadi Tura, hadi Tura geldi.
Hadi be. Dönecek zamanı buldu lan. Güzel yer diyor. Topu tut oğlum.
Ne diyor? Kale içine doldur.
Arkandan geldi, tek vur, tek vur.
Geldi.
Dön! Dön!
Dön geri, dön, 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 dön. Bas, bas, bas. Aferin oğlum be.
Bravo be, bravo be.
Aferin be.
Evet, yirmi beş numaralı oyuncu kademeye girdi.
İyiydi, iyiydi.
Bravo.
Forvet sanki ya.
Gol atayım Serdar şuna ya. Uyuma!
Kaleci uyanık ol oğlum.
Oo, oo, müthiş bir vuruş. Gol olsa enfes bir gol olurdu gerçekten.
Sekerse gol.
Daha da sek.
Hadi be.
Hadi hadi gol.
Şunu ya, at şunu be, at şunu be.
Lan yakın köşe lan.
Aman.
Daha girmedi direkten.
Yakın köşe bomboş.
Bir saat bekledim ben.
Tek.
Direkten döndü.
Bravo sana İnce.
Aa.
Attı.
Vuruş.
Aferin oğlum be.
Offside, offside.
Offside mi? Evet, skor geçerli değil. Fiziğimizi de iyi.
Daha demin nasıl kaçırdı abi?
Kim?
sekiz numara.
Ee, burada mıydınız kaçırdığında?
Gir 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 kale içine gir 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 gir.
Bekle Yasin, bekle, yerleşsin takım ondan sonra bekle.
Numan dönen toplara bak, dönen toplara.
Hadi bir şey yok, çok çok vur.
Muhammed.
Orada kal, orada bas. Bravo.
Aferin oğlum, aferin, alırsın onu hadi.
Bravo sana, bravo.
Aferin oğlum, aferin. Hadi. Hadi Aferin lan, hadi lan.
Çıkar lan, çıkar oradan.
Penaltı.
Penaltı, penaltı.
Bravo.
Bravo.
Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Evet.
Oyundan kopma, tamam.
Üçüncü gole yakın. Başkent Fatih.
Abi biz
Kaleci, kaleci Eserspor kalecisi dikkatli.
çok iyi. Çocuk kalecide konuştum. Kaleci diyor ki çizgiden kaç top çıkardım diyor. Konuştuk kalecine. Kaç tane top çıkardım çizgiden diyor.
Evet, penaltı atışı kullanılacak şimdi. Hakem düdüğünü çaldı. Vuruş ve gol.
Aferin oğlum be, aferin.
üç sıfır skor tabela.
Gel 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 gel.
Geçenki maça dönmesin de. Şurada dört.
Aferin hadi güzel. Dur ağzını ayrı açma. Şom ağzını açma derler ya.
Bozmadan devam, bozmadan devam.
Şom ağzını açma derler ya. Dur.
Ben de gireceğim sana.
Ulan bin dört yüz maç çekmişiz.
Tek vur, tek vur, tek. Tek vur.
Offside!
Evet, penaltı.
Ya Enci bu nasıl müdahale ya?
Hayda.
Bu nasıl müdahale lan?
Bir penaltı daha, evet.
Ulan öyle müdahale var mı ya?
Hiçbir şey yapmadım. Niye, niye daldın adama ya?
Öyle.
Niye daldın adama yani?
Evet, Eserspor penaltı atışı kazandı.
La adam zaten korner çizgisine gelmiş, oradan ayağını uzatsa korner atacak.
Skor tabela üç sıfır. Abdülsamet topun başında.
Kaleci oğlum senin o.
Gene ilk yarı üç bir.
Kale inan kale!
Allah.
<laughs>
Alma, ağzına alma.
Ka- kale senin oğlum o.
Abdülsamet topun başında.
Hadi kurtarırsın bunu.
Farkı ikiye indirme şansı Abdülsamet. Abdülsamet geldi topun başına. Vurdu ve gol. Evet. Skor tabela üç bir şimdi.
Ya Metin hocam şu sekiz numarayı bir takip et ya.
Bakalım geri dönüş yapabilecekler mi? Hep beraber izleyeceğiz.
Hadi oğlum. Tamam olsun olsun bırak.
Mert hep uzun çık, tamam mı oğlum? Hep uzun çık.
Tek top, tek top.
Evet, tekrar maça dönelim. üç birlik gerideki üstünlük.
Berat, tek top oğlum.
İkinci yarı başlayalı birkaç dakika oldu. Sayt yok.
Berat birden basma oğlum.
Berat kes onu.
Sokma.
Vuruş.
Bravo
Çok
Aferin kale,
kale!
erken, erken kaleyi yokladı.
aferin oğlum. Bekle, bekle, bekle yerleşsinler. Bekle, bekle, bekle.
Hadi, hadi çık, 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 basma, çık.
Lan oğlum acele etme lan. Acele etmesene. Adamları yerleşsin.
Oğlum gir topun dibine şu artık ya.
Berk senin o.
Tek yönlü gidiyor. Hadi taca çık.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum be, aferin Tura.
Devam.
Bravo.
Hadi oğlum. Hadi yedi.
Ya oğlum canın yok. Mecalin yok.
Offside.
Yok hocam.
Aferin oğlum be, aferin oğlum. Hadi al onu yedi.
Hadi sekiz al. Sekiz o sekiz.
Sekizmiş.
Aferin oğlum.
Oo.
Ah Yasin ah. Hadi lan bassana yedi. Tamam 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 özür dile özür dile özür dile özür dile.
Tamam kaldır kaldır arkadaşını. Kaldır.
Aferin güzel.
Bravo. Yerleş, yerleş.
Aferin Yasin.
Yerleş, adama yapış, adama yapış, adama.
Yerleş oğlum yerleş. Topa dön topa dön yerleş.
Ahmet serbest vuruşu kullanacak.
Bak dokuz numaraya vurdurmayın dokuz numaraya.
Tek top, tek top. Gelir gelmez tek top.
Güzel bir noktaya geldi.
Aferin Berat, aferin.
Çek.
Oo, iyi döndü. Kaleci son
Aferin kaleci.
Bravo kale be.
anda.
Bravo kale be.
Kaleci sağına doğru yattı, uzadı ve gole izin vermedi. Evet.
Aferin oğlum aferin.
Başkent Fatih kalecisini tebrik ediyoruz gerçekten, arkadaşları da tebrik ediyoruz.
Numan. Numan. Hadi aslanım. Boşluklara.
Hadi topa
Köşe vuruşu.
Herkes rakibini alsın, rakibini.
vurdurma. Topa vurdurma.
Orta iyi noktaya. Out. Kale vuruşu.
Avut hadi.
Kale vuruşu dedi hakem.
Yasin bekle yerleşsin. Hadi.
Çek!
Bas oğlum
Umut sen bırakma Umut.
Çek!
bas bas bas.
Umut bırakma, karşıda oğlum. Aa.
Faul.
Oyna oyna.
Hadi oğlum hadi.
Kes
Faulü
Gir gir gir
içeriye.
es geçti hakem.
gir. Çok güzel hadi Numan. Olsun mu? Çok güzel hadi.
Başkent Fatih iyi geldi.
Yapma Berk. Ne yapıyorsun Berk?
Git.
Patladı çıkart şu sekizi ya. Aferin.
Aferin Ence. Numan hadi lan.
Hadi Numan be olsun mu?
Gol. Gol.
Evet, vuruş ve gol.
Gol!
Vuruş ve gol. Numan, Numan. Adı Numan mı?
İşte bu.
Numan'ın attığı golle, klas bir golle e, skor tabela dört bire geldi.
İşte bu.
İşte bu ya.
Bu işte ya.
İşte bu. Çak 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 çak. Herhalde canım.
Atsınlar tabii ya.
Herhalde abi yani herhalde.
Bu işte ya. Aferin hadi.
Aferin oğlum.
Çocuklar
Aferin oğlum aferin.
Aferin Numan.
ciddiyeti bozmayın, ciddiyeti bozmayın.
Numan süper. Harikasın oğlum. Harikasın.
Çocuklar ciddiyeti bozmayın. Gol atayım diye uğraşıyorum.
Arkaya.
Hadi.
Arkaya. Hadi be bir geç oradan geç ya.
Hadi be geçmedi. Hadi oğlum bas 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 Numan bas Numan.
Bırakma. Hadi yapma be.
Ay, etme.
Vuruş, evet, az farkla, az farkla out'a gitti.
Atamadı ha. Vallahi atamadı.
Evet.
Out out out.
Gole yaklaştı Eserspor.
Hadi güzel aferin hadi hadi.
Alperen adam alın Alperen.
Köşe vuruşu.
Herkes bir adam alsın. Herkes bir adam alsın.
Hadi tek vur tek vur.
Aferin oğlum hadi.
Aferin aferin.
Duman senin oğlum.
Normal.
Numan senin o.
Hadi geriye geriye şimdi.
Dön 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 dön. Aferin oğlum aferin lan.
Aferin oğlum hadi.
Beş.
Sekiz gir. Sekiz gir içeri sekiz.
Beş geliyor, beş geliyor, beş geliyor, beş geliyor.
sekiz oldu, bomboş.
Aha karşı karşıya kaldılar.
Attırın
Lan yakın köşe be oğlum, yakın köşe be oğlum.
Oo, kaleye vurdu.
Gör artık şu yanı.
Yok ya. Orada sekize çıkarsa gol ha.
Evet, serbest vuruş. dört birlik üstünlük.
Buraya yarım metre lan.
Arkadaşlar dönen topu takip edin, dönen topu.
dört kişilik baraj.
Çok açılırsa kaptırır.
Daha goller izleyeceğiz.
Hadi Yasin, hadi Yasin.
Biraz baraj yakın mı? Bana mı öyle geliyor açıdan dolayı?
Hocam baraj yakın hocam.
Baraj da yakın şeyde bak oyuncu da barajın dışındaki oyuncu da topa yakın.
Kaptan da bak yeşillerin kaptanı yakında.
Aç, açıdan dolayı mı sanki altı yedi metre yok gibi.
Barajın önünde.
Hadi be.
Bravo, bravo, bravo.
Güzel güzel hadi hadi.
Aferin güzel güzel oğlum. Düşürme düşürme. Aferin.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum.
Umut bırakma Umut. Önüne birden basma Umut. Birden basma. Aferin oğlum aferin.
Aferin oğlum aferin. Oh. Hadi gel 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 gel.
Herkes bir adam bassın.
Kanatlar gelsenize. Neyi bekliyorsunuz?
O bebe koşmuyor baksana. Geziyor. Forvet de geziyor bebe.
Ya ya.
Atayım diye uğraşıyor.
Sanki forvetler ya.
Atayım diye uğraşıyor.
Kalecinin de gözünü güneş alıyor.
Allah Allah. Tek vur tek. Aferin
Aferin bu.
Aferin.
oğlum aferin.
Aferin Tuğra.
Aferin Tuna.
Tekrar köşe vuruşu.
Aferin.
O adam o topa nasıl vuruyor ya? Hepiniz seyrediyorsunuz.
La vurdurtmayın adam adam alın adam adama. Dokuz numarayı tut yeter dokuz numarayı.
Köşe vuruşu şimdi kullanıldı.
Tek vur tek vur.
Lan çık üstüne çık.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Skor tabela şimdi dört iki.
Dört iki de.
İlk, ilk maçtaki sonuç geldi, evet.
Dört.
dört iki.
Hadi çocuklar tamam hadi.
İlk maçta da dört iki Eserspor öndeydi.
Hadi güzel oğlum güzel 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 moralinizi bozmayın hadi.
Şimdi ama bu maçta da hala gol olabilir. Evet, dört iki şu an skor tabela. Başkent Fatih önde.
Hadi Numan. Numan senin o.
Her dakika, her saniye gol.
Mert hadi biraz daha
Beklentisi oldukça
Yere
uyanık hadi.
yüksek bir maç izliyoruz.
düşürme yere düşürme.
İki takım adına da goller
Aferin oğlum be aferin be.
Aferin sana.
olabilir.
Bas.
Evet, Muhammed orada yıkıldı. Numan.
Korner mi?
Korner, bak korner.
Korner. Berat git, Berat git. Gitmeye fırsat bırakmıyorlar ki abi. Hemen kullanıyorlar ya.
Hadi oğlum hadi hadi. Lan oğlum kapalı alana durma lan. Yasin her tarafta bomboş lan.
Yasin sen de o.
Yasin çok
Yasin yapma.
Oo Yasin nerelere vuruyor.
dibine girdi Yasin. Çok dibine girdi Yasin.
Çok güzel çok güzel.
Yasin biraz daha ileri.
Onu.
Arkaya bak Umut.
İlk maçta dört iki tersiymiş.
Alırsın onu.
Ya evet, Abdülsamet çok iyi geldi korner.
Aferin Berat.
Aferin oğlum aferin.
Ben şeyi çok iyi biliyorum yani.
Ya kornerlere dikkat et.
Korner e, olsun, fauller, e, sarı
Korner tehlikeli abi.
Kornerlerde uyuyorlar, uyuyorlar.
kart, kırmızı kart.
Bir onu da harcamazlar.
Ben dediğim zaman aynı hakem de yüzde doksan bana uyuyor. Ya buradan beni duymuyor tabii.
Ya oğlum adam adama al, adam adama.
Çünkü maç çeke çeke artık ben uzmanlaşmışım.
Adama vurdurtturma.
Benim babam da öyle diyor ya.
Ne?
Benim babam da öyle diyor.
Ne diyor?
Sakin ol sakin.
Mesela şu pozisyon sarı diyor, faul diyor.
Tek top tek top vur.
Ha. Evet, köşe vuruşu dört iki. Daha maçta uzun bir süre var.
Gol ya. Gol gol. İyi orta.
Vuruş Abdülsamet'ten, kaptan vurdu, kalecide kaldı.
Aferin oğlum kaleciye. Bekle bekle kaleci bekle bekle. Bekle adamları çıksın. Çık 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 çık.
Ya adamlar da yürüyor tabii.
Çık oğlum çıksana da lan. Neyi bekliyoruz ha?
Şey siyah beyazlar böyle yaparsa.
Offside. Bir offside yok dedi. Oo, oo.
Oha offside.
Aferin kaleci. Aferin oğlum.
Offside yok muydu?
Ya o adam nasıl
Aferin aferin.
He?
kaçıyor ya lan?
Yani yo yo normalde yok muydu sizce?
O adam nasıl kaçıyor ya?
Daha bu maçta gol var.
Aferin hadi.
Yeşiller ye
Hadi Numan.
Hey Numan hadi oğlum.
Yeşiller açacak gibi bir tane daha.
Hadi oğlum yedi.
El açık, el açık.
Bir top alamıyorlar ya lan.
Muhammed. Muhammed'e faul var.
Hızlı dokuz.
Doğru karar tamam bekle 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 bekle.
Biraz daha geriden geriden kullanacaksın diyor Muhammed'e
Berat. Mert adam tutunca derinlik yap.
Arkaya kaçırıyoruz adam.
karşılaşmanın orta hakemi.
Adamı arkaya kaçırmayın.
Hadi. Derinlik yap, derinlik. Tura al o adamı.
Saat kaç? Saate bir baksana.
Al yediği. Tura al yediği.
Siz defans oyuncusunuz.
Önünde, önünde.
Rakip, toptan çok rakibi takip edeceksiniz ya.
elli beş geçe falan bitecek. Son yirmi yirmi iki dakika daha var. Uzun bir zaman.
Bilardo gibi gitti la.
Hadi lan.
Vurdurma! Vurdurma, yapış!
Kalabalık hücum ediyor Eserspor.
Aferin oğlum hadi.
Yeşiller atarsa maç sıkıntıya girer.
Ama heyecanlı
Aferin Numan.
Aferin oğlum hadi.
biliyor musun maç? Yani şey, tempo yüksek yani.
Ah sekiz ah ah ah. Lan bir kere de işe yara be.
Sakin yerleş, sakin.
Oldukça güzel. Ben memnun oldum yani. Maçtan, maçın temposu hoşuma gitti.
Abi sence Ankara'daki en iyisi hangisi?
Ne acele ediyor? Kim ya?
Ya neyini acele ediyorsun oğlum sen
Ama
Oynanacak.
öndesin lan.
on dört mü, on altı mı, on sekiz mi onlar önemli.
Lan neyini acele ediyorsun? Sen öndesin zaten.
Hayır sağa gitsin sağa.
Yavaş yavaş gitsene.
Sağ sağ.
Enci düzgün kullan.
Saha mı?
Aynen.
Zemini bilmem de çekim olarak Hasan Doğan.
Öyle de. Zemin burası çok iyi abi ya.
Ya burası iyi, burası yeni en son yapılan ondan biraz da.
Daha az maç trafiği olan. Mesela bugün iki maç var. Başka yerde altı yedi maç var atıyorum. Anladın mı?
Hasan Doğan çok maç oluyor günde.
Yani Hasan Doğan'da çok maç var.
Hasan çok değişik bir saha ya.
Evet. Niye bizim takımlar Hasan Doğan'da şey yapıyor ki isterse?
Aferin oğlum hadi. Hadi bas.
Buraya niye geçiyor? Ama bir yakındaysa
Tek top tamam, güzel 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 hadi.
Aferin oğlum aferin hadi. Önüne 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 aferin.
Bu
Kes içeri kes.
Kes içeri kes kes.
maçta iki takım da çok koştu diyebiliriz.
Biraz yaptık. Ya. Uzun yalancı
Hadi devam et devam et gel gel gel.
Dönmez.
Alperen gel, Alperen gel, Alperen.
Aferin. Lan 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 nereye vurdun Tuğra? Düşürme düşürme. Aferin bir daha.
Oralar daha kaldırınca.
Aferin oğlum hadi.
Tek.
Kaçtı yedi yedi kaçtı. Çok güzel oğlum aferin.
Aferin Alperen, aferin oğlum, aferin. Kes içeri de ayağın dışına.
Aferin oğlum.
Kes.
Hadi bir daha sen de. Hadi Numan senin oğlun bu. Yazarsın bunu. Yapma be.
Bravo, hadi hadi bravo.
Ya ben ya, ya ben o atayım yok mu?
Maç çekiyorum öyle. Gençlerin birinci amatör, süper amatör.
Yok ya.
Yanlış. Ben attım diye bir şey olur mu ya?
Orta.
Çok iyi orta, bravo.
Evet, orta mükemmel doğru söylüyor.
Tek oğlum, tek çevir, ne tutacak ne var orada? Tek çevir şunu içeri ya.
Atla öyle bomba.
Koş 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 Umut, koş Umut. Koş arkaya.
Gel geri gel geri gel geri.
İyi orta, iyi pas, iyi
Kale senin oğlum
Kale senin o
pas kaleci çıktı.
kale.
kale.
Bravo kale.
Aferin oğlum.
Bas!
Atma öncü.
Hadi Samet. Hadi aslanım hadi gol bu gol.
Samet vuruş out. Evet, out.
Nasıl topu çıkarıyor?
Oynamayacak Şerif falan oynayacaktı bu arada gitseydik.
Yok kardeş.
Evet oğlum gitseydik onlar oynayacaktı.
Ya hayır oğlum ya.
Evet gitseydik.
Kim diyor oğlum öyle bir şey olur mu?
Öyle bir şey olur tabii.
Olmaz bu tabii ki.
Şampiyona giden takımı şey mi yapacak? Hepsini kovacak mı? Ne yapıyorsun?
Ha, olmaz ya antrenmanları alırdı ama yedekleri alırdı oynatmaz.
Ay ben bu kadar bağırmama yenilirseniz var ya sizin Allah'ıma dilime.
Yok oğlum ne yapıyorsun? Hepsi oynardı. Okan oynardı çok net. Şeref de Yani oynayış olarak demiyorum.
Bas Tura bas.
İsa daha iyi olabilir ama.
Vuruş kaleci. Evet.
Aferin oğlum be kale be. Aferin
Tek, bravo sana.
Samet'in vuruşu
oğlum be.
Bravo, bravo, bravo. Çek!
kaleciden döndü.
Topa dön topa dön.
Kaleci de başarılı bu pozisyonda.
Aferin oğlum on numara.
Ha gerizekalı ya.
Numan. Numan senin o.
Ama uzun bir pas.
Hadi Numan senin oğlum.
Numan senin oğlum o. Senin o.
Bir tek daha ortalarından geçseydik de başka.
Arkandan geldi.
Aferin be hadi lan.
Atla orada kendine atla.
Arkandan geldi.
Faul var. Sarı kart.
Ah.
Sarı kart. Evet. Ceza sahasının tam çaprazından köşe serbest vuruş kullanacak.
Kaleci oğlum senin bu ha.
Direkten döner bu bence.
Evet, önemli bir nokta. Buradan gol izleyebiliriz. Eserspor kullanacak.
Götünü döndürüyor bir, bir tanesini arkadaş.
Out.
Aferin tamam. Tamam oğlum. Yavaş.
Penaltı noktasına doğru.
Çok güzel, aferin. Kafayla hadi oğlum.
Yapma.
Ah.
Ah, hadi be, hadi lan, hadi lan.
Numan.
Hadi oğlum be, bir sola.
Vur oğlum, vur artık. Hadi be.
Vuruş. Out.
Tamam olur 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 hadi. Hadi ne yapıyorsun?
Alperen, Umut, Umut.
Evet, vuruş. Kaleciden döndü. Kaleci kurtardı daha doğrusu.
Aferin oğlum, aferin.
Hamza'yla anlaştık. Bu kornere giriyor, bu kornere. Ama mesela korner önceki ilişki oldu ya.
Aferin Mertcan.
Bir iki ben vurursam Hamza gider.
Aferin oğlum. Umut tek top Umut.
Anladın mı Hamza? Yine Yahya'ylayken Yahya
Aferin.
Aferin çocuklar.
giriyorsa yapıyor Hamza da yapıyor da kornerlerde
Hadi oğlum olsun bu be, olsun.
Çok güzel.
Hadi bu gol olsun hadi.
Oğlum yandaki ne yapsın?
Attı attı. Attı. Ah be.
Evet, kaleci başarılı.
Yediye çıkarsa.
Aferin Mert, aferin Mert.
Sakatlandı aynı zamanda.
Aferin oğlum, hadi hadi.
Sakatlandı. Kaleci sakatlandı hocam.
Hocam kaleciye bak.